Merhabalar, Blue Trend Marine'den ben Görkem Çil. 2015'ten beri Blue Trend Marine firması olarak Türkiye'ye hizmet vermekteyiz. Sea Storm'un Türkiye resmi distribütörüyüz. RSC modellerimiz 2.40'dan başlayıp 3.80'e kadar uzanan seçeneklerimiz mevcuttur. Açık güverte ve yandan konsollu olarak ikiye ayrılır. Deluxe'e geçecek olursak Deluxe modellerimiz 3.20'den başlayıp 6.40'a kadar uzanmakta. Aynı zamanda farklı renk seçeneklerimiz de mevcuttur. Amatör ve profesyonel olmak üzere tüm kullanıcılara hitap etmekteyiz. Satın almış olduğunuz tüm ürünlerde Türkiye'nin neresinde olursanız olun bizlerden destek alabilirsiniz. Bosphorus Boat Show'da bu sene biz de yerimizi aldık. Çok keyifli bir fuar oldu. Çok güzel geri dönüşler aldık. Katılım sağlayan tüm ziyaretçilerimize çok teşekkür ederiz. Ayrıca 1-5 Mayıs arası Mast İzmir Boat Show'da bizler de yerimizi almış olacağız. Siz değerli ziyaretçilerimizi standımıza davet ediyoruz.